Evet, selamlar. Merhabalar, hoş geldiniz. Yine bir Cuma günü, akşam saat 18'de beraberiz. Ya da her ne zaman izliyorsanız. Bugün sizlere başlıktan da zaten okuduğunuz Instagram'da satılan çakma, imitasyon dediğimiz ya da dedikleri saatleri inceleyeceğim. Baştan söyleyeyim, bu saatleri ben almadım. Hakikaten de adını vermek istemeyen bir seyirci diyelim Instagram'dan aldı. Şöyle, dedi ki hatta abi ben merak ettiğim 5 tane saati sipariş ettim. İşte 700 TL para verdim. Gram indirim yapmamış bu arada ama gelen bunlar 7 tane saat var. Biz şu lisedeki arkadaşımızın merak ettiği saatleri bir inceleyeceğiz. Mesela büyük ihtimalle iki tane hediye koydular da o hediyeler sanırım düşük kalite olduğu için onları incelememize gerek yok. Şimdi saatlerimizin listesine bakacağız ve teker teker açacağız. Gold içi siyah. Siyah Explorer 2 diyor. Bu bir zamanların vlogger şeyi çakma kasıyor. Ama kadın saati gibi de ince değil mi ya bunun şeyi? Değil mi? Bileydar bu kadın saati olarak gelmiş. Dakika bir müşteri memnuniyetinden sıçtım. Orada Casio Japon Mapon falan yazıyor. Bizde Casio vardı zaten. Evet bak listemizde yazıyor. Full Gold Retro Casio. Bu ne? U-Bot. Full siyah U-Bot saat. Evet. Camın arkasında bir toz zerresi var. Şimdi bunun detayını çekerim gösteririm size de. Oldukça rahatsız edici şu anda. Geçmiş olsun ben bu saat takamazdım mesela. Şurada bir tane toz zerreci şey yapıyor. Yani işte şu ama şöyle elinize aldığınızda bir hani ACY22'de satılan saatler oluyor ya da işte bu CIA arkadaşlarımızın, kardeşlerimizin sattığı saatler. O hissiyatı veriyor yani biraz çok çi mesela bu. Bu tek Hauer nasıl okunuyor bu bilmiyorum bu saatin markası. Tagaver diyelim. Gerçi oldukça pahalı bu arada bu saatlerin. Bu mesela biraz şey gibi. Hani kordonum orada. Bunun biraz düzgün gibi ama tabii kordonun içinde bakacağız. Hoppa geldi pezenk saati be. Rolex altın. Tamam zaten aslında en çok merak edilen buydu. Çakma Rolex inceli, çakma Rolex inceli sıradan hepsini buldum mu? Hani iki tane farklı, üç tane farklı var. Heh bu işte siyah abilerin sattığı saat. Fiorello diye bir tane saat araya be gidip böyle. Bu kalsın. Evet asıl... Bu ne ya ya. Evet Hublot saat. Bu da bizim siparişimiz arasında. Mavi altın Hublot yazıyordu burada. Bunu da merak etmiş ama yani şöyle sırf naylonundan baksan. Bu arada bunların fiyatları kaç para bilmiyorum. Bir baktım 150 ile işte 189 arasında falan değişiyor herhalde. 129 ile 189 arasında değişiyor. Hangisi hangi fiyat? Hangi sayfadan aldı onu da bilmiyorum bu arada. Hani sormadım ben. Aha Calvin Klein geldi. CK. Calvin Klein de göndermiş bir tane hediye. Güzel jest olmuş. Evet saatlerimiz bunlar ama asıl arkadaşımızın merak ettiği şu 5 saat. Bu Calvin Klein ile bu Fiorello mu? Firollo mu? Ne, ne işte bunlar hediye. Önceliğimiz bunlar yani öyle söyleyeyim. Hatta önceliğimiz şu. Ben tezgahı toparlayıp geliyorum. Evet. İlk saatimiz bizim asker saati diye bildiğimiz fakat böyle 2007-2008 mi? O civarda yani bu yeni yeni böyle Twitter fenomenleri bunu böyle takmaya başladı, başlayınca meşhur oldu. Blogger saati olarak da çok geçer piyasada. Bir de bunun grisi vardır. Arkadaşımız bunun sağ olsun sipariş etmiş ama bu kadın saati olarak gelmiş ona. Bu bayağı ince yani. Bunun daha kalını vardı da benim bildiğim. Şimdi kadın saati olarak geçiyor. Bunun böyle kordonu ince. Ama bir tane bilgi vereyim size. Bu kol saatleri ilk çıktığında Fransa'daki Paris'teki kadınlar için tasarlanmış. Yani sadece kadınlar takıyormuş kol saatini. Yani o zamanlar bir erkek olarak bunu taksaydınız ibne muamelesi Gördünüz öyle, racon öylemiş. Fakat Birinci Dünya Savaşı'nda askerler falan hani köstekli saatlere var ya bir şey dedelerimizin taktığı geleceğin cebine koydu falan. Onlardan daha pratik olduğu görülmüş. Hemen böyle kolundan bakabiliyorsun, yok uyarımsız uğraşmıyorsun, bilmem ne. O zaman yani Birinci Dünya Savaşı zamanında e, erkeklerde kol saati takmaya başlamış ve o gün bugün erkeklerde kol saati takıyor. Hatta erkeğin taktığı tek aksesuar denilebilir. Ondan da böyle fiyatı kol gibi giriyor. Hatta şöyle kadraja giremedi, kadracımız bugün biraz dar. Bu bilgiyi de alın. Ne yaparsanız yapın. Ortamlarda satarsınız, Güzel bilgi. Evet, saate bakalım. Saat biraz şu iç tarafı mat. Tabii ki de orijinal değil zaten bu imitasyon bir saat. Fakat Casio olarak Casio'nunkileri başarılı buldum. Sebebi de şu. Zaten Casio benim çocukluğumun markası. Hani ben bunu siyah alırdım. Akşam olsun böyle ışığına böyle basıp basıp işte yakayım diye ya da yorgan altına girip baka basardık böyle. Bizim için tek aktivite buydu. Bir bok yoktu atari materi. Bir de bunların böyle kayak yapan bir modeli çıkmıştı. Onu çok hatırlıyorum. Dediğim gibi aslında temel mantık şurada. Bu Casio'yu alırsın. Casio zaten maksimum bu saatin piyasada bulabileceğiniz en pahalı fiyatı. Bu model için konuşuyorum. 360 370 TL, yani bir saate 350-360 TL verebilirsiniz. Sonuçta pahalı bir piyasa ve bu kasayı ben takarsam ya da çoğu kişi takarsa kimse bunun fake olduğunu anlamaz. Ama kalkıp da ben Rolex takarsam, der ki ne yapıyorsun? Ya kara para aklıyorsun der, ya da zaten çakma olduğunu anlar. Çünkü aslında takan adama göre değişir saatin nasıl yedirilip yediremeyeceğiyi. Bu şey gibi ya hani CS:GO'da işte en son böyle bir forumdan bir şeyler açıklanmıştı. Global hesap sahiplerinin çoğu hack kullanıyormuş. Yani sebebi de şu? Adam global hesap yapıyor, satıyor birine. Adam öyle oynayamıyor, hack açıyor. Ama sen global diye sineye çekiyorsun. Sen diyorsun ki adam globalmiş, işte biz yanlış düşündük. Vay ama. Benim salaklığım falan filan diye. Bu da öyle bir şey. Saat de öyle bir şey yani. Çok zengin birisi olsam alır bu Rolex'i takarım. 150 liraya alıp. Uzaktan kimse anlamaz. Evet. He. Pardon ya. Bunu unuttuk Bir de böyle bir şey var. Noel Baba eldiveni gibi. Kendi saatimi çıkarıyorum. Gaza gelip onu da kırmayalım ben Casio'nun e, bu kadın modelini yani tip olarak şey görünüş olarak başarılı buldum ama orijinalinin biraz daha böyle parlak ve canlı olduğunu biliyorum. Hani yerse ama kalkıp da 350 liralık saatin zaten fake'i de 150-200 lira vermek bence biraz hey geliyor bana. Yani gerek yok diyorum. Şöyle bir yapalım o zaman. Bir bilekte nasıl duruyor ona bakalım ya. Ya kötü durmuyor ben size söyleyeyim. Bir şöyle kordon şeyine bakayım hani böyle kopala... Bak mesela. Direkt kopabiliyor ve anında yamuluyor. Tabi malzeme kalitesi ona göre şey yapmıyoruz. Adamı da üzmeyelim şimdi Satanı da diyeceğim ama. Ama biraz dandik tabi bak böyle böyle yamuluyor. Neyse kastiyomuz böyleydi. Kastiyo Neyse biraz taşla kırayım kasıyı. Cam... Herhalde ekran plastik bunun ya. Çok cam gibi gelmedi bana. Bir de şey yapardık biz böyle bunun kronometresini işte hemen basıp böyle bir saniyede durdurmaya falan çalıştık. Böyle yarışma yapardık kendi aramızda. Bakayım ışığı hala yanıyor mu? Nasıl yanmıyor ya? Neyse ışığı da yanmıyor. Evet saatimiz bu. Geçelim asıl olayımıza Rolex'imize geçiyoruz şimdi. Evet ikinci saatimiz en merak edilen bu. Yani arkadaşımız aslında yorumlarda da okudum. Çakma Rolex al çakma Rolex şöyle basayım. Bu 100 işte 150 TL falan herhalde mi baktığımızda fiyatı? Bu Rolex Explorer 2'nin siyah versiyonu. Sıfırının fiyatını bulamadık internette ama orijinali saatin ikinci eli 115.000 TL. Eğer bu saatin çakmasını alıyorsan aynanın karşısına geçeceksin, bakacaksın. Diyeceksin ki ben 300 binlik saat takacak adam mıyım? Ona göre bir şey yapın, mukayese edin kendinizi. Çünkü hakikaten bir de şöyle bir şey var. Ya hani kadınlar daha iyi anlıyor bu çakma Orijinal işlerden hani erkek olsam ben hiç kimde olmaz. Hani alır takarım güzel saat Rolex oğlum tabii ki de gerçekten. Beni diğer mal arkadaşlarım A oğlum helal olsun bilmem ne falan filan yer. Ama kadın buna baktığı zaman Rolex'e saniyesine bakıyor. Bak saniyesi tık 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 diye atıyor. Gerçek Rolex'in saniyesi böyle gider. Bunu bunu kadınlar biliyor. Bir, bir keresinde şey olmuştu. İki tane böyle akşam maslak çıkışında bir eleman işte konuşuyor, konuşuyor kızlarla. Yani bir arkadaşı, diğer de arkadaşın yanındaki kız bir ihtimalle çocuk arkadaşından şey rica etmiş. Ya şu işte şu kızı ben bana yapar mısın falan filan gibisinden. Şey oldu. Çocuğun altında BMW var. 520. Kadın şey dedi. Ya dedi ki altındaki şirket arabası. Yani filonun plaka şeyi var dedi. Hani Borusan yazsa okeydi ama dedi. Ben bu cümleyi kulaklarımla duydum. Yani kadınlardan korkulur. O yüzden yani bu saatin fake olduğu çok belli. Zaten bir de şöyle bir şey var hafif de bir saat. Yani bu Rolex'i aldın mı külçe gibi lak diye düşer. Ve tabii ki de cam mesela şu an şöyle ekranı göremiyordunuz, O kadar parlardı. Kristal gibi. Şimdi bunu acaba bizim Dremel kesecek mi? Ona bakalım. Şu eldivenleri çıkarayım. Bu terletiyor bu arada ha. Bayağı şey yani naylon gibi bir şey. Polyester miydi bu? Porno eldiveni. Yok lan yani Noel bildin. Evet. Geldim en sevdiğim teknolojik cihazı kullanmaya. gözüme taktım. Önce iş güvenliği. Bu sefer çalışma koşulumuz biraz kısıtlı. Yani zemine çok yakın olduğu için masanın da anasını s**eyim diye. Kesim, kesme matı mı? Kesim matı mı? Ondan kullanacağım. Bir şey söyleyeyim mi? Kanala resmen kalite kattı an, muyum. Böyle bir şey olamaz ya. Kanal şu an farklı oldu. Ama çizgiler tam oturmuyor mesela şu an kadrajda ben delirdim. Kız arkadaşının size Whatsapp'tan diyor ki hiç bana vakit ayırmıyorsun diye şu espri şu an yapma zamanı geldi kusura bakmayın yapacağım. Alın size vakit ayırıyorum. Bir şey söyleyeyim kıvılcım mı çıktı az önce? Yanık koktu çünkü. Ha canavar gibi bir şey ondan herhalde. Ben bunu keserken bayağı bir kıvılcım çıkacak yalnız. O zaman açalım biraz. Yani şuradan bir açalım ya şunu. Bu arada detaylarını ayrıca çektiğimde anlatmadım ama bak mesela burasında falan şey Rolex işareti var. Burasında var. Çok yani sıfır kalite boktan çakma değil ama tabii ki de çok da kaliteli bir şey değil. Yani 300 binlik saatin 150 liralık çakmasından bahsediyor burada. Nasıl açılıyor lan bu Rolex'in bir şeyi? Fakirlik koyayım, bilmiyoruz ki. Hayatımda hiç Rolex açmaya teşebbüsüm olmadı. Bu arada bunlar cam herhalde ya. Plastik değil yani ekranında. Onu da söyleyebilirim rahat rahat. <laughs> Bundan bahsediyordum işte. <laughs> Masayı kesildik az önce. Nerede bunun saniyesi? Ha şurada. Şey. Akrep. Burada saniye burada saniye. Mirke gibi. Evet Google'dan aradığınızı fark ettim şu anda. Mirke Lütfen arayıp bana bunun fotoğraflarını atmayın. Geçen Armadillo taşça Herkes arayıp DM'den atmış. Nude göndermiş resmen. Armadillo ama hepsi. Üff. Vakit ayıramıyorum. Esprisi güzeldi ama kesilmiyor ya öyle ha deyince. Metal çünkü. Kesilmiyor. Vakit ayıramadım ya bugün size. Kusura bakmayın. İğrenç espriyle devam edin değil mi? <laughs> Yoruldum ama ya. Ha öyle bir şey ki bıçakla falan da taşla da bölemezsin. Ya bununla böleceksin ya hiç. Evet arkadan biraz açmaya başlıyoruz. Şunu şöyle bir... Olacak olacak. Az kaldı dayanın. Tabii siz bunları çok hızlı hızlı görüyorsunuz şu anda da. Burası demir toz oldu falan. Anam ortalığın ya. Şöyle büksek acaba. Oha çok sıcak. Ya işte dandik oldu da. Şu pimini çıkarayım da herhalde çekince çıkarım. <laughs> ha çıktı. Hah, bir kez iki, Şimdi rahat rahat kesebilirim ya. Evet, espri yapabiliriz. Bakın, kız arkadaşın sorarsa işte. Ah, Al sana vakit ayırdım ama Hadi bakalım. Mesela Casio okey. Ona mesela okey verebilirim. Buna vermem. Bu başarısız bir çakma. Bu zaten çakma yani. imitasyon değil bu. Daha kötü. Evet. Geçelim diğer saatimize. Diğer saatimiz. Ee, bu da... Vallahi fiyatını bilmiyorum da Hublot. Hublot. Ne de yazmışlar buraya? Mavi altın Hublot. Aha bu. Hiç öyle mavi altın gibi de gözükmüyor Bu saat hakikaten ya Mecidiyeköy'de falan hani böyle siyahi kardeşlerimizin sattığı saatler oluyor ya, ya. onların içine bir tanesine Hublot yazmışın gibi duruyor. Yani bu saat plastik bilmem ne hani çok tırt ya bu. Hani bu mesela buna verilen para fazla. Bu saat 20-30 liralık hani pazarlıkla başlarsın ya kaç para diyorsun saate? 150 diyor. Sonra diyorsun ki ha, tamam hayırlı işler." diyorsun. Arkadan koşuyor abi diyor 20 liraya veririm. Öyle bir saat yani bu. bak. Malzeme kalitesine bakalım. Şimdi şöyle keselim. Ama bu boktan saati mesela nasıl ben size 2500 liraya itelerim onu da göstereceğim. Şu an saat 2500 lira oldu. Bunu da anlayanlar herhalde. Bu çok çirkin bir imitasyon. Ben bunu beğenmedim. Yani birincisi bu gold değil. Rose gold çok kötü tıraşlanmış. Yani şey böyle, kalitesiz duruyor. Şimdi ben bu Hublot'un fiyatlarına baktım internette. Ee, 7000 TL ile yani 7 milyar ile 5 milyon 400 bin arasında modellerinin fiyatları değişiyor. Evet yanlış duymadım, 5 milyon. Yani 1.2 milyon yok şu an dolar 5 lira. 5, 1 milyon dolar. Dolar biraz yükselince tabii değişti tarifinde. Ee, diyor ki nasıl anlarsınız bir Hublot'un gerçek olup olmadığını? Birincisi Hublot saat asla sönük durmaz diyor. Mesela bu çok mat ve sönük duruyor. Yani bu içi geçmiş. Huzur evindeki dede taşağı gibi olmuş yani. Öyle içi geçmiş. Dizde, dizde duruyor. Ayrıca şu fontun yazıldığı kısım şurası hazır bir fontla yazılmazmış. Özel Hubot'un kendi fontu var ve kendi yani şey diyor bütün işimizi gücümüzü bunu yazmaya veriyoruz da getirmişlerdi. Yani özel bir sistemle yazılıyormuş. Ve üçüncü olarak da şey diyor. Saati böyle elinize aldığınızda ha has ağırmış lan bu demeniz lazımmış. Yani atıyorum saat böyle gözünüze geliyor 50 gram gibi ya da 100 gram gibi ama aldığım 600 gram gibi geliyor. Hani beklendi, beklentiden çok çok daha ağır bir ağırlığı varmış Hublot'un. Göründüğünden daha ağır oluyormuş. Ee, web sitesinde bunlar yazıyor. Bu arada şöyle bakın ya bunu hiç geçelim bunu ya. Bakın arkadan <laughs> döndü lan ne oldu? Pırr. Şimdiye kadar çakmasını en başarılı bulduğum bu üçünden arasında kastıyor da söyleyeyim. Zotto. Ya bu direkt içindeki takvim mekanizmasına bakıyorum. Ben hiç daha önce bunları... Aa böyleymiş lan. He, ee, mantıklı. Ben böyle bir yuvarlak... Hani şunun böyle dönebileceğini tahmin etmiyordum böyle altından. Nasıl diyeyim? Gerçi bu dönmüyor da, Şu dönüyordur herhalde. Şu mu dönüyor? Evet bu dönüyor. Eldiven de söküldü. Ama koyayım. çarkları bunlar. Çarklar yeşile yeşil olduğu için şu an gözükmüyor burada. Çok fena patladı. Şöyle gösterebilirim çarkı. Çark nerede lan? Valla bir şey daha fırladı ama takvim bu. Çarkı da bu. Evet bu oldukça tırt bir şeydi bence. Yani bunu alacağınızda markasız ya da işte 40-50 liraya başka bir şeyler alırsınız. En azından konuda daha orijinal durur. Evet, şimdi gelelim benim en başarısız bulduğum, açar açmaz hayal kırıklığına uğradığım ve moralim, sinirimi alt üst eden saate. Şimdi bu saat markası u diye geçiyor. Ee, U-Bot saatlerinde yani şu tasarımı kullanan tek saattir u -Bot. Bir de bunun bu tarafında olan Welder modeli var. Welder diye bir saat markası vardır. Bilenler bilir. Bende de var hatta bir tane modeli. Welder de U-Bot'un ucuzudur. Yani u firması çıkarmışlar yine yani Welder'i. Tasarımcısı, çok ünlü bir tasarımcı. Ve şey diyor hani niye böyle at gibi bunu oraya koydun deyince demişler adam tabii doğal olarak. O da şey demiş uzaktan da olsa kolda böyle seçilebilecek bir saat tasarladım. Yani bunu görünce bu at diyorsun ki U-Bot. Web sitesine falan da baktık hani velderlerde de burada. Genelde U-Bot'ların büyük ihtimalle zaten hepsinin sol tarafta. Şurada yani içeride. Bunu çünkü at buraya koyarsan bu bileği döndüremezsin. Yani burada bir tasarım hatası var. Hani korsan diye alıp bunu buraya çakmışlar ama adamın bileği koymuşlar. Yani bunu böyle kapat, geçmiş olsun. Şöyle yaptım mı böyle girer buraya. Birincisi zaten bu saat çok rahatsız bir saat. O sebepten dolayı. İkincisi, şu içinde detaylarını da görebileceksiniz belki ama belki seçebiliyor musunuz? Yani şu an seçemezsiniz. Şurada bir yerde toz var. Toz bu saatin içinde. O yüzden de bir e, moral bozuyor. Bunun numarası yok. Yani şunu şöyle çeviriyorsunuz. Böyle açıyorsun. Buradan saati ayarlıyorsun. Bastırıyorsun. Çekiyorsun. Ne seçti. Işte. Dönüyor mu? Dönmüyor. Pili de pil de yok Bari pil takaydınız lan. bakalım biraz. Ha, derisi şey. Dışı böyle sağlam deri gözüküyor ama içinde dolgu var. Yani şu, şu alt ve üstü deri ama içinde sünger gibi başka bir madde var. Plastik sünger yani şey sünger yani bunun içindeki. Bu da bu da şey demek oluyor. Zamanla sen terleyince merleyince o teri böyle emecek o. Kaleci kokusu vardı ya geçen videoda bahsetmiştim. Onun gibi kokacak. Ayrıca de bu elinizde yani bunlar hep Çin menşeli olduğu için işte Tayvan mayvan. Orada böyle yani senin sıçtığın boktan plastik üretiyorlar deri üretiyorlar. Öyle düşün, öyle bir geri dönüşümden geçiyor. Büyük ihtimalle bu da elinize alerjik reaksiyon ve tepkime gösterecektir. Kuduz köpek gibi kaşınırsınız ama bunu takarsınız. Öyle söyleyeyim. Buralar böyle yer yer. Ben bunda başarısız oldum. Bunu taşla direkt vurup gönderiyorum. Cama bak ama koyayım. Isı cam gibi. Bu neden? Yani 150 liranın 100 lirası cam herhalde bunda. Bu göstergeler zaten fake çoğunda. Hatta hepsinde. benden yani çalışan göstergeli bir saati de 150 TL ye... kusura bakma, Çinli bile vermez. Zar zor yani. Ha bu arada şey diyeceksiniz. Abi bu saatin işte ya gibi kocaman bok gibi bilmem tasarım masarı falan. Yubot saatler pahalı oluyor. Mesela bu elimdeki saatin gerçeği orijinali 12.460 TL. Yani 12.500 lira bir fiyatı var. Onu da söyleyeyim. Yemin var ya. Çok güzel temizledim be. Bunu kesmek uğraşamazdık çünkü. Mekanizma yine aynı. Diğer bir önceki hublotla. Bu arada şey hani e, çakma alıyorsun çok iyi olmasını bekleyen falan filan değil. Hayır. Verdiğimiz paraya göre ya da arkadaşının daha doğrusu verdiği paraya göre kötü bir saat. Onu deme getiriyorum. Yani atıyorum mesela nasıl Casio'nun imitasyonu iyi diyorsam da bununki de berbat. Hublot'unki de berbat. Rolex'inki de eh işte yani. Onun üzerinden 2-3. Evet gelelim e, son siparişimize, son saatimizde. Tak Hauer diye geçiyor. Tek Hauer diye okunuyormuş. İsviç Rece. Tek Hauer. Öyle okunuyor. Hauer adamın soyadı. Kurucusu Eduard Hoyer mi? Hoyer olması lazım. Öyle bir başlangıç fiyatı 1072 TL'den 309.000 bin kadar çıkabiliyor. Yani 1000 liralık mesela orijinal tag alsan avan olur onu söyleyeyim. Orijinal diyebilirsin rahat et ama Allah bilir nasıl bir tag hava Yani şu kadar böyle yüzük saati falandır herhalde kadınları. Tahminim öyle bir şey. Bu model biraz daha böyle pahalıya benziyor. İç aksamları çalışmıyor. Şu eldiveni de terledim ama sabahtan beri ya. İki mizah yapalım dedik. Elin anasını gitti. Neyse. Bu işi deri kılıf diyor buradan. Saatte şöyle bir böyle gibi demir var. Onu buraya vidalamışlar. Piyasını açabilir miyiz acaba? Güzel. Vidalanması falan hoş tabi de bu iki gün sonra çürür dökülürse. kopardı. Ne olur? Tabi bilmiyorum. Bu e, markayı ben şeyden hatırlıyorum. Formula yarışlarından ya da işte tenis şeylerinden falan. Genelde böyle o e, göstergelerin kıyısında köşesinde. Deriye bakalım. Deri büyük ihtimalle yine aynı tarz bir deri. Ortası şey sünger. Kıyıları köşeleri deri olanlardan. Aynen o şekilde bir deri. Şunu görebiliyorsunuz böyle katmanları. Normalde bu hani adam akıllı saat alsan gerçek deri kordon. Bunu kestin mi deri olur yani bu bir taş <laughs> bir şey. Bunun arası sünger. Doldurma yani. Bunu nasıl ya kırsak ya? Taşla da kıramayız. Metal bu çok metal ya. Mengeneyle mi kırsak? Mengelen var. Bunu böyle masaya sabitlememiz lazım ama elimle sabitliyorum. Şurayı biraz düzleştirelim. Asmir gibi a**a koyayım ya. Hani böyle şeker patlayan şeker atarsın ya ağzın içine. Önce iş güvenliği. Burada herhalde patlayacak gibi. Asmir Asmir. Oo. Ne oldu? Huzur doldunuz değil mi? Bunun da camı patladı. Bunun da camı çok kalınmış bu arada. Şey ama en kalın cam U-Bot'a ait. Buna şöyle bir aksiyon yapalım. Bakalım içi plastik mi? Oo. <laughs> Biraz silikon eridi. Saniye ile yel kovan bir anda böyle tutuştu ama o akrebe hiçbir şey olmadı. Akrep kısa olanı, yel kovan uzun olanı. Bilmeyenler varsa yandım koyayım. Evet, fazla ateşle oynamayacaksınız. Demek ki bu. Şunu şöyle alalım. Ay, çok pis koktu be. Elim de yandı metalden. Elim yandığı için eldiven taktım. Bayağı bir ısınmış. Ya ne da Ama koymadım Bunun içinden aldık, çıkardık. Bu biraz aynı mekanizma ya. Ee, şu hediyelere de bakalım. Ya, hediyelere bakmayayım Bakın Bunlar kontenjan dışı. Zaten bu Calvin Klein'de tırtmış. Ama şunu söyleyebilirim bir erkek için. Zaten bu bambaşka. Firello mu ne? Sen git ya, bu çok ucuz. <laughs> bu çok ucuz. Firello'nun belki dünyadaki tek reklamı olabilir Kesmeye değmez ama. Bizi <laughs> adamlar ağlayarak böyle beni arıyormuş. Bunları şöyle birer tane taşla vuralım. O Kelvin Klein camı sağla. Oğlum sağlam hakikaten. Kırılmıyor. Tam kodumlu. Şuna bak ya. Bütün maaşı cama yatırmış ama. Yarım santim cam mı olur lan? Böyle bir incelemeydi. O zaman diğer arkadaşlara getirip bunlara veda edelim. Evet. Şimdi bunu bize parasını verip alıp bana gönderen arkadaşımıza çok teşekkür ediyorum. En merak edilen 5 tanesini yorumlardan bulup almış. Instagram'a yazacağım. İban'ın at. Sana bunun parasını vereceğim. Çok sağ ol. Ayrıca de hepinizi Discord sunucumuza bekliyoruz. Yani şöyle düşünün, Discord'da böyle boş boş muhabbet yapılmıyor bizde. Forum gibi düşünün. Birçok konuda yardımcı olabilecek arkadaşlar var. Hepinizi de bekleriz. Yani kadın da var, erkek de var bu arada. Ve tabii ki de küfür müfür orada olmuyor. insanlara çünkü diyalog halinde olduğumuz için en azından benden başka kimsenin küfür etmesi, küfürlü konuşması yasak. O kadar da olsun. A çok teşekkür ederim. Ee, bunu da alan arkadaşımızın adı Mert İstanbul'dan. Umarım eşim bu videoyu izliyordur. Ama merak etme parayı bir geri vereceğim. O yüzden hani şey dırdır dır çekmeyeceksin. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Her cumada saat 18'e sizi bu kanalda bekliyor olacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Bu vakit ayırma esprisini de yapın ya. Birisine gönderin bunu. Klibini mu atın da bana. Bakayım Instagram'da. Şey oluyor ya böyle Instagram'da üstüne böyle yara bir yazı yazıyorlar. Altına böyle emoji geliyor. Öyle bir şey yapın bana. Hadi hoşça kalın. Bay bay. Şunu takayım da araya kaynayacak da çok korktum. Şimdi var ya video çekerken versem böyle elime takır tukur kırarım. Tamamdır. Hadi görüşürüz.